Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Quant Network ve Quant Token'dan bahsedeceğim. Videoya geçelim. Blockchain ve kripto para teknolojisi internetin olanaklarını genişletti ve daha özgürlükçü, şeffaf, hızlı, yenilikçi, merkeziyetsiz bir internet ortamını oluşturdu. Özellikle geleneksel finans dünyasına getirdiği çözümler blockchain teknolojisini oldukça popüler kıldı. Bugün tüm dünya Bitcoin, Ethereum, Solana gibi blockchain ağlarını konuşuyor ve birçok geliştirici ağlarda çeşitli merkeziyetsiz finans uygulamaları geliştiriyor. Bununla beraber bu ağlar arasındaki uyumluluk hala bir sorun. Bu platformlar arasındaki teknik farklılıklar çoğunlukla başka bir blok zincire bağlanmayı ve bir blok zincirden diğerine veri aktarmayı zorlaştırıyor. Neyse ki bu sorunu aşmaya çalışan projeler de var. Bunlardan biri de Quant Network ya da kısaca Quant. Quant Network nasıl çalışır? Overledger nedir? Bununla başlayalım. Quant Network, blokzincirler ve diğer dağıtık defterler arasındaki uyumluluğu arttırmayı amaçlayan bir ağ. Özellikle farklı blokzincirler bir arada kullanması gereken kurumlar için tasarlanıyor. Bu ağ blok zincir uyumluluğunu Overledger adı verilen bir yazılımda çözüyor. Peki nedir Overledger? Tamamen Quant Network'e ait bir teknoloji olan dağıtık defterler için bir ağ geçidi olarak tanımlayabiliriz. Kurumların standart kurumsal teknoloji altyapılarını bir dizi blockchain defterine bağlamaları için bir bağlantı sağlıyor. Bu ağ geçidi sayesinde geliştiriciler de birden fazla blok zincirde çalışan merkeziyetsiz uygulamalar oluşturabiliyor. Quant Network Overledger ile blok zincir uyumluluğunun sorununa etkili bir çözüm sunuyor. Bu çözümün merkezinde ise elbette Quant Network'ün kripto para birimi olan Quant Token yer alıyor. Peki Quant Token nedir? Bir ERC20 token'ı olan Overledger'a erişmek için gereken lisans ücretlerini ödemek için kullanılıyor. Quant Network'te geliştirici ve kullanıcı ücretleri de dahil tüm ücretler Quant tokenları ile ödeniyor. Doğal olarak Quant ekosisteminde birden fazla blok zincirde çalışabilen merkeziyetsiz uygulamalar oluşturabilmek için Quant token sahibi olmak gerekiyor. Maksimum arzı ise 14.881.364 token'dır. Şimdi gelelim asıl soruya. Quant Token nereden ve nasıl alınır? Quant Token güvenilir kripto para borsaları üzerinden alınıp satılır. Türkiye'nin köklü ve güvenilir kripto para borsalarından bitlo.com üzerinden de Quant Türk Lirası paritesinde Türk Lirası ile işlem yapmak mümkün. Bununla beraber kripto para piyasaları oldukça volatildir. Yani kripto para alımı satımı yapmak yüksek kar getirebileceği gibi yüksek risk de barındırır. Bu yüzden kripto para piyasalarında yatırım ya da trade yapmadan önce grafik incelemenizi öneriyorum. Bitlo'da dilediğiniz indikatör ve osilatörü kullanarak kolaylıkla Quant Token analizi yapabilirsiniz. Bitlo'ya üye girişi yaptıktan sonra Quant Market'ine gelişmiş hasılat bölümüne girerek buradan fiyat grafiği üzerine istediğiniz göstergeyi ekleyebilirsiniz. Quant Token analizinde en çok kullanılan göstergeler RSI, MACD, Stokastik, Bollinger Bandları ve hareketli ortalamalardır. Göstergeler hakkında daha fazla bilgi istiyorsak Bitlo Akademi'yi ziyaret etmenizi öneriyorum. Web3 ekosistemi giderek büyüyor ve birçok soruna çözüm getiriyor. Ancak bu ekosisteminin temelinde dağıtık defter teknolojisi yatıyor ve özellikle kurumsal verilerin farklı blok zincirler arasında dağıtılabilmesi de büyük önem taşıyor. Quant Network bunu olanaklı kılıyor. Tam da bu nedenle Quant Token gelecek vadeden kripto paralar arasında gösteriliyor arkadaşlar. Sizlere Quant Network ve Quant Token'dan bahsettim. Videomuzu verimli bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer aklınıza takılan bir soru olduysa da altı yorumlara bırakabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.